Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzel paspas yapımını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Şöyle fıstıklı fıstıklı bir görünüme sahip arkadaşlar. İhtiyacımız olan malzemeler gördüğünüz gibi halı kaydırmaz. Ben kadife ip kullandım. Dilediğiniz ip ile yapabilirsiniz. Ve şu şekilde 3 milimde bir tığa ihtiyacımız var. Tığ numarası çok önemli değil arkadaşlarım. Böyle deliklerinden rahat geçmesi bizim için yeterli olacaktır. İpinize ve halı kaydırmazınızın deliklerinin büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bakın bu şekilde yaptım ben. Bunu dilediğiniz renkleri de kullanabilirsiniz. Evde arta kalan normal iplerinizle de yapabilirsiniz arkadaşlarım. İlk başlarken hemen bakın şöyle köşeden bir giriş yapıyorum. Şöyle. Ve hangi renk istiyorsam, ben diğerinde krem benzeri bir ip kullandığım için yine aynı renk ip ile yapmak istiyorum. İlk başlangıç yerini arkadaşlarım. Şöyle ipimi alayım. Şu şekilde bakın içerisinden tığımı geçirdikten sonra alıyorum buraya. Bir tane zincir çekiyorum önce. Ve daha sonra arkadaşlarım şöyle biraz ip bırakalım arkada. Daha sonra üzerine alıyorum ve içerisine giriş yapıyorum yine aynı yere arkadaşlar. Şu şekilde aldım. Tekrar üzerine alıyorum ve aynı yere bir daha giriş yapıyorum. Ve hepsini birlikte çekiyorum arkadaşlarım. Ve hemen bir yanına geçiyorum. Şu kısma bakın. Bir yanındaki yere giriş yapıyorum bu şekilde ve kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Daha sonra tekrar üzerine alıyorum. Hemen yanındaki yerden giriş yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum, bir tanesini. Sonra tekrar üzerine alıyorum ve aynı yere giriş yapıp bu şekilde hepsini birlikte çekiyorum. Sonra devam ediyorum. Yine yan tarafa giriş yapıp hemen kaydırma yöntemiyle devam ediyorum arkadaşlarım. Böyle bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz.
Evet, sona geldim gördüğünüz gibi. Şimdi hemen buradan giriş yapıyorum bu şekilde ve buraya sık iğne şeklinde bağlıyorum arkadaşlar. Kaydırma yöntemiyle bağlamıyorum. Gördüğünüz gibi fıstık fıstık duran bir çalışmamız oldu ilk etapta. Şimdi hemen ikinci sıraya geçelim. İkinci sırada yine üzerine alıyorum. Bakın burada boşluğum var. Hemen alttan bu şekilde giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle giriş yaptım ve yine bir tanesini bir zincirle çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum ve şu şekilde tutuyorum bakın. Ve bu defa az önce buradan giriş yapmıştım. Buradan giriş yapıyorum ve bu şekilde alıyorum. Hepsini birlikte çekiyorum arkadaşlar. Bir sonraki yerde bakın şöyle hemen göstereyim sizlere. Şuradan giriş yaptım şu şekilde ve alıyorum, kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Şimdi de bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Bu böyle tutup bakın şuradan hemen sadece görmeniz için bu şekilde tutuyorum. Evet, bu şekilde tutarsanız bakın şöyle daha rahat giriş yapacağınız yerleri bulursunuz arkadaşlar. Zaten birine hemen hiç ara vermeden birine kaydırma yöntemiyle birine de fıstık yapıyoruz ve devam ediyoruz bu sırayı da bu şekilde.
Son yere geldiğimizde yine arkadaşlarım bakın şu halı kaydırmaz gözükmesin diye aldım, bir tane bir tane çektim. Sonra bir de hemen yanından aldım ve çektim. Hepsini birlikte topluyorum. Şimdi beyazla ben devam ettiğim için beyaz ipimi koparmadan diğer renk ipime geçeceğim. Şöyle bakın, fıstık fıstık duran bir çalışma haline geliyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar diğer renk ipimizin bir tanesini alıp onunla da şöyle hemen bir iki tane göstersem yeterli olacaktır. Şimdi burada beyaz ipimiz duruyor. Şöyle aldım diğer renk ipimi, hangi renkle yapacaksanız o renk ipi alıp şu şekilde aldım. Bakın hemen şu şekilde tutuyorum ve ilkinden buraya giriş yapıyorum. Bir tane çektim, sonra bir tane daha alıyorum aynı yerden ve hepsini birlikte alıyorum. Bu beyaz ipi birazdan kullanacağım için o orada kalıyor. Eğer kullanmayacaksanız arkadaşlarım bunu buradan koparıp kesebilirsiniz. Yani çıkartabilirsiniz. Böyle yine aynı şekilde bir kaydırma, bir fıstık şeklinde devam ediyor. Bunların sayılarını da dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bakın böyle. Şöyle göstereyim size. Yani iki sıra değil de daha fazla sırada yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Yapımı bu şekilde arkadaşlarım. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.